Türkiye bugün bir kahramanını daha Gürcistan'da düşen uçakta şehit olan pilot Yarbay Gökhan Korkmaz'ı son yolculuğuna uğurladı. Şehidin cenazesinde gözyaşları sel oldu. Annesinin oğluna vedası ise bir kez daha yürekleri yaktı.
Çocukluk hayalinin peşinden koştu, pilot oldu. Gürcistan'da düşen askeri kargo uçağında şehit olan hava pilot Yarbay Gökhan Korkmaz gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı.
Sen beni şehit annesi mi yaptın? Yapmadın mı bunu? Ben nasıl dayanacağım seni yokluğuna?
Şehit pilot Yarbay Gökhan Korkmaz'ın cenazesi ilk olarak helallik için Büyükçekmece'deki baba evine getirildi. Askeri törenle karşılanan şehidin naaşı ailesinin yaşadığı eve omuzlarda taşındı. Korkmaz'ın yakınları, komşuları ve çok sayıda vatandaş evin önünde bir araya gelerek dualar etti.
Ve vakit Gökhan şehidimize helalleşme vaktidir. Maddi, manevi haklarınızı, hukukunuzu şehidimize canı gönülden helal ediniz. Dünyevi, uhrevi haklarınızı helal ediniz. İnsani, İslami, komşuluk, akrabalık, kulluk haklarınızı helal ediniz.
Şehit pilot Yarbay Gökhan Korkmaz'ın cenazesi burada alınan helalliğin ardından cenaze namazı için Büyükçekmece Küba Camii'ne götürüldü. Cenaze namazının ardından şehit Gökhan Korkmaz Büyükçekmece eski mezarlığına defnedildi.
Allahu Ekber.